Uyuşturucu ticareti konusunda ve zehir tacirlerinin yakalanması konusundaki irademizi, kararlılığımızı biliyorsunuz. Bütün Şanlıurfa bunu kesintisiz olarak görmeye devam edecek. Güvenlik birimlerimiz, polisimiz, jandarmamız, narkotik birimlerimiz bu işi artık bir kutsal mesele olarak kabul ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle uyuşturucuyla mücadele, bağımlılıkla mücadele bir vatan görevidir. Gençliğimizi zehirleyen bu tacirlere, bu zehir tacirlerine göz açtırmayacağımızın bir kez daha ben kesin bir dille ifade etmek istiyorum. Yenilemek istiyorum bu ifadeyi. Uyuşturucu konusunda son 11 ay içinde 720 kişinin tutuklandığı rakamı Urfa için önemli bir rakam. Şu anda bu 720 tutuklunun 548'i hala tutuklu vaziyette, içeride, cezaevlerinde. Bu şu demek, bu alan temizliğini yapmaya başladığımızın bir göstergesi. Bağımlı olmuş olan insanlarımıza da el uzatan yeni bir projeyi devreye soktuk. Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesi adından da anlaşılacağı gibi gençlerimize, bu bataklığa sürüklenmiş insanlarımıza umut olacak, bir ışık olacak yeni bir kapı aralıyor. Amacımız şudur, devletimizin güvencesi altında, Sağlık Müdürlüğümüz tarafından, valiliğimizin koordinasyonunda bağımlı olmuş kişilerin istedikleri takdirde bu bataklıktan kurtulabileceklerini, tedavi olabileceklerini, topluma tekrar dönüp normal insanlar gibi hayatlarını sürdürebileceklerini göstermek istiyoruz. Bunun canlı örnekleri var. Şu anda 10 gencimiz, her birine maşallah diyorum ve tebrik ediyorum. Ailelerini de kendilerini de irade gösterdiler. Projeye başvuru sayımız 97'yi buldu. 10 gencimiz aktif olarak devam ediyor. Bu sayıları arttıracağız ve Şanlıurfa'ya bu güzel örneği de yaşatmış olacağız. Bunu da tekrar sizin vasıtanızla duyurmak istiyorum.